Sorumuz şu arkadaşlar. Bir hesap makinesinde aynı anda dokunulan tuşların çarpımı makinenin ekranına yazılıyor. Ee, tabii ki bu tip bir soru da yukarıda hesap makinesi de renkli bir şekilde çizilmiş olur. Buna göre Aynur beş parmağını kullanarak, bakın beş parmak kullanacak ve her parmakla yalnız bir tuşa basarak aşağıdaki değerlerden hangisini elde edebilir? Gayet kolay bir soru. Soruyu anladıysanız bakın gayet kolay bir soru. Önemli olan şu kısmı: Aynur beş parmağını kullanarak her parmağı ile yalnız bir tuşa basacak. Buna dikkat edeceksiniz. Mesela on faktöriyel bölü altı faktöriyel nedir? on, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel bölü altı faktöriyel. altı faktöriyeller sadeleşirse bakın bunlara, bu sayılara yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir rakamlarına tek tek beş parmağıyla basabilir değil mi? beş tane rakam var burada. O halde bu cepte dursun. Diğerlerini de inceleyelim. on bir faktöriyel bölü yedi faktöriyel. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel ne oldu? yedi faktöriyeller sadeleşti. Fakat burada bakın üç tane birin kendini tekrarladığını görüyorsunuz değil mi? Aynı anda basamıyor yani bire farklı parmaklarla. Bu yüzden bunun olmadığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde on dört faktöriyel bölü yedi faktöriyel, on dört, on üç, on iki, on bir diye yedi faktöriyele kadar gider. Bu da yedi faktöriyel sadeleşir. Fakat birden fazla aynı rakamın geldiğini görüyorsunuz. Yine birler var bakın. on beş faktöriyel bölü sekiz faktöriyel, on altı faktöriyel bölü sekiz faktöriyelde de aynı durumlar var. Hep birler var kendini tekrar eden. Bu yüzden sadece beş tane farklı rakamın bulunduğu A şıkkı olduğu için cevabımız A'dır diyoruz. Evet, bunlar yeni nesil sorular arkadaşlar. Yani klasik e, faktöriyel soruları çözdük. İki tane de yeni nesil sorumuzu e, çözüp konumuzu bitiriyoruz. Şimdi dört kişi bir sayı oyunu oynuyor. Birinci kişi bir kağıda bir sayma sayısı yazıyor. Kalan üç kişi de bu yazılan sayıdan e, sonra gelen, ardından gelen üç sayıyı yazıyor. Yani toplamda dört tane sayı yazmış oluyorlar ve bu sayılar da ardışık arkadaşlar. Buna göre bu çarpımın sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani dikkat etmemiz gereken şey şu.
dört tane ardışık sayının çarpımı bulabiliyor muyuz biz şıklarda? Buna bakacağız. Bulamıyorsak işaretleyeceğiz. Olamaz diyor çünkü. A şıkkında yirmi bir faktöriyel bölü on yedi faktöriyel nedir? yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi faktöriyel bölü on yedi faktöriyel. Bakın bunları ne yaptık? Sadeleştirdik. Ve ne oldu? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. dört tane ardışık sayımız var. Diyelim ki birinci vatandaş yirmi bir, on sekiz yazdı. Geriye kalan üç vatandaş on dokuz, yirmi, yirmi biri yazmış oluyorlar. Kuralımıza uyuyor. Bu olur diyoruz. Peki altı faktöriyel bölü altı. altı faktöriyel altı, beş, dört, üç, iki, birin çarpımı. altıyı da altına yazdım. Bunlar sadeleşti. Ne oldu? beş, dört, üç, iki, bir kaldı. Şu biri yazmasanız da olur. Ne olacak değil mi? Bir şey değiştirmiyor çarpımın sonucunu. Burada dört tane ardışık sayı var mı? Var. O zaman kuralımıza uyuyor. B şıkkı da olur diyoruz. C şıkkına bakınca sekiz faktöriyel, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç faktöriyel şeklinde yazılır. Aşağıda da üç faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel var. Bakın üç faktöriyeller gider. iki, iki, dört yaptığı için bunlar da gider. dört tane ardışık sayımız kaldı yine. beş, altı, yedi, sekiz. Yani bu da olur, kurala uygun. D şıkkına bakıyorum. yedi faktöriyel bölü iki faktöriyel. yedi, altı, beş, dört, üç, iki faktöriyel. Aşağıda da iki faktöriyel var. Bunlar gitti. Bakın burada beş tane ardışık sayı var. dört tane değil arkadaşlar. Herhangi ikisini çarptığınızda eğer ki bir tane ardışık sayı, dört tane ardışık sayı elde edebiliyorsanız olabilir. Ama burada öyle bir şey göremiyoruz değil mi? Mesela üç ile dördün çarpımı on iki yapar. Bunlardan sonra gelmiyor. Ya da işte üç ile altı, beş on beş yapar. Bunlardan sonra gelmiyor gibi düşünebilirsiniz. Burada beş tane ardışık sayı olduğundan dolayı kuralımıza uymuyor. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Hadi son E şıkkına da bakalım bir. sekiz faktöriyel nedir? sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyeldir. Sonunda da dört faktöriyel var. Bunlar gitti. Yine bakın beş, altı, yedi, sekiz ardışık dört sayı kaldı. Bu da yine kurala uygun. Faktöriyel konusunu bitiriyoruz ve hemen arkadaşlar basamak analizi, yani diğer bir adıyla çözümleme konusuna geçiyoruz. Evet, basamak analizi yani çözümleme. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi e, size şunu sorsam. yirmi beş sayısının yirmi beş sayısında iki sayısının sayı değeri kaçtır dediğimde ne dersiniz? beş sayısının sayı değeri kaçtır dediğimde ne dersiniz? iki sayısının sayı değeri için bazı arkadaşların yirmi dediğini duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar, sayı değeri farklı bir şeydir, basamak değeri farklı bir şeydir. Bakın ben size sayı değeri dediğimde oradaki ikinin sayı değeri yine ikidir. Yüzler basamağı olsa da, yani burada üç basamaklı bir sayı olsa da hiç fark etmez. Bütün basamaktaki sayıların sayı değeri kendisidir. ikinin sayı değeri iki. beşin sayı değeri beş. İlkokul günlerimize birazcık dönmüş olduk. Peki basamak değeri dersem, basamak değeri tabii ki nedir? beşin basamak değeri birler basamağı olduğu için basamak değeri beştir. ikinin basamak değeri onlar basamağında olduğu için basamak değeri nedir? yirmidir diyoruz. Yani bir sayıyı A, B, C sayısı olsun, basamaklarını ayırırken arkadaşlar, basamaklarını yazarken buraya birler basamağı yani on üzeri sıfırlar basamağı diyoruz. Bizim sayı sistemimiz onluk sayı sistemidir. Bu yüzden on tabanındadır bu sayılar. Onun kuvvetleri kadardır basamak değerleri de. B sayısı on üzeri birler basamağındadır. A sayısı on üzeri iki yani yüzler basamağındadır. Bir sayı daha olsaydı on üzeri üç yani binler basamağı olacaktı. Bu sayıları da çözümlerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki on üzeri iki çarpı A yani yüz çarpı A, on üzeri bir çarpı A, B ve on üzeri sıfır yani bir çarpı C diyoruz. O halde A B C sayısının çözümlenmiş şekli neymiş? bir, on, yüz. yüz A artı on B artı bir C'ymiş diyoruz. Hadi dört basamaklı da yazalım. A B C D sayısının çözümlenmiş şekli bir, on, yüz, bin. Yani bin A artı yüz B artı on C artı D'dir diyoruz. Şimdi bu çözümlemeleri zaten e, hepiniz pratik olarak belli bir süre sonra hiçbir şey bilmiyorsanız bile tıkır tıkır yaparsınız. E, bizim karşımıza gelen, genel olarak karşımıza çıkan ifadeler şöyle oluyor. E, mesela A B sayısıyla B A sayısını toplamanızı istiyor. Bu arada dikkat edin, soruların başında eğer ki bunun A B sayısının iki basamaklı olduğu verilmişse siz onu çözümlersiniz. Yani onun iki basamaklı olduğu verilmemişse bu A B sayısı benim için A çarpı B'dir. A B sayısı değildir. A çarpı B'dir.
Buna çok dikkat ediyorsunuz. Peki A B artı B E bunlar iki basamaklı sayılarsa nasıl yazılabilir? Uzun uzadıya şunu yapmanızı istemiyorum. on A artı B artı on B artı A diye böyle uzun uzadıya yazmayın. Aklınızdan toplayın arkadaşlar. Çok basit. on tane A burada var. bir tane A da burada var. Kaç A yaptı? on bir tane A. bir B burada. on tane B burada var. Kaç B yaptı? on bir tane B yaptı. Gerekirse bu ifadeyi on bir parantezine de alabilirsiniz. Çıkarma da gelecek karşıma. A B'den B A'yı çıkartacağız mesela. Ne diyeceğiz? on A'dan bir A çıktı. Kaç A kaldı? dokuz A. bir B'den on B çıktı. Ne kaldı? Eksi dokuz B kaldı diyeceğiz. Devam edelim. A B C üç basamaklı sayısından C B A üç basamaklı sayısını çıkartırsak ne olur? Bakın burada B onlar basamağında, burada da B onlar basamağında ve arada ne var? Çıkarma işlemi. Bu yüzden ne diyorum? on B, on B ile sadeleşir. Aradaki B'leri götürürüm aklımdan. Sonra yüz A var. bir A çıktı, ne kaldı? doksan dokuz A. bir C'den yüz C çıktı. Ne kaldı? doksan dokuz C kaldı. Eksi doksan dokuz C kaldı. Peki şunu çok yapacağız arkadaşlar. Yani çok yapacağız derken gerektiği yerlerde görmek zordur bu söyleyeceğim şeyi. Dikkat edin lütfen buna. A B C sayısını mesela her zaman tek tek çözümlemeyeceğiz. yüz A artı on B artı C demeyeceğiz. Bana soruda B C sayısı direkt bütün olarak lazımsa, yani B C ile ilgili bir denklem kurmak istiyorsam şunu derim. Bu ifadeyi B C'yi ayırarak, B C'nin yerine sıfır kullanarak A sıfır sıfır artı B C diyemez miyiz? Bakın neden? A sıfır sıfırın altına B C yazıp topladığımızda A B C yapıyor değil mi? Aldığımız, ayırdığımız basamakların yerine sıfır koyuyoruz. Bu ne demektir? İki tane sıfırdan dolayı burada yüz tane A var demektir değil mi? Zaten yüzler basamağında. Artı ne yaptık? B C'yi iki basamaklı sayı olarak yazdık, ayırmadık. Peki başka ne yapabiliriz? C'yi ayıramaz mıyız? Bakın ayırırız. C'yi ayırırsam A B sıfır artı C olarak düşünürüm bunu. O zaman sonunda sıfır olduğu için A B'nin burada kaç tane A B var bakın? on tane A B var. Artı bir tane de ne oldu? C oldu. Bana soruda A B lazımsa bu şekilde yazmam gerekiyormuş. Ya da arkadaşlar dört basamaklı bir sayı yazıyorum mesela. A B C D sayısı. Mesela burada A B'yi ayrı, C D'yi ayrı yazalım hadi. C D'nin yerine ne yapıyorum? sıfır sıfır kullanıyorum. Artı C D. O zaman bu ifade yüz tane A B artı bir tane de C D yapıyormuş. Tek tek ayırmaya her zaman gerek yoktur. Birazdan bu tip soruları da göreceğiz arkadaşlar.
Evet, sorumuz şu arkadaşlar. dört basamaklı A B C beş sayısı x ile gösteriliyorsa A B C on beş sayısının x cinsinden eşiti nedir? Peki A B C on beşi A B C beş şeklinde A B C beş cinsinden yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın A B C beş nedir? A B C sıfır artı beş, yani kaç tane A B C var burada ayırırsak? on tane A B C var elimde. Artı bir tane de ne var? beş var. Bu ifade x'e eşitmiş. Gelelim A B C on beşe. A B C on beş sayısı da bu on beşi ayıracaksam onların yerine sıfır sıfır düşündüğümde yüz tane A B C var demek ki, değil mi burada? Bunu tek basamak gibi görüyorsunuz. yüz tane A B C artı bir de on beş var elimde. on beşi de ayrı tutuyorum. Bakın A B C yerine ne yazacağız? X eksi beş bölü on. A B C'yi yalnız bırak buradan. X eksi beş bölü on. Gel burada A B C'nin yerine x eksi beş bölü on yaz. Ya da on A B C'yi ayır. Buradaki on A B C'nin yerine x eksi beş yaz. Aynı şey. yüz çarpı x eksi beş bölü on artı on beş. Zaten bakın sadeleşince yine on yapacak. on x eksi elli artı on beş, yani on x eksi otuz beş yaptı cevabımız. Peki ikinci soruya geçiyoruz. X, Y, Z eksi Z, Y, X'in eşiti soruluyor bize. Ya hocam ne var ki bunda diyebilirsiniz. yüz x bir x çıktı. doksan dokuz x y'ler zaten sadeleşir. Buradan da doksan dokuz z gelir. doksan dokuz x eksi doksan dokuz z hocam diyorlar genelde. Derste bu soruyu yazdığımda sonuç bu oluyor. Ama dikkatli arkadaşlarımız da diyor ki hocam X, Y, Z ve Z, Y, X üç basamaklı sayılar mı? Onu vermemişsiniz. Evet vermemişim. Çünkü bunlar üç basamaklı sayı değildir. Olsaydı zaten yukarıda verilirdi. Bu yüzden cevabımız sıfırdır. X çarpı Y çarpı Z'den Z çarpı Y çarpı X çıkmış. E aynı şey değil mi? Yerleri değişmesi bir şey değiştirmez. Bu yüzden cevabımız sıfırdır. Hiç işlem yok diyoruz. Üçüncü sorumuzda X, Y, Z eksi Z, Y, X üç basamaklı sayılar olmak üzere bakın üç basamaklı sayı olduğu verildi burada. Demek ki çözümleme yapabilirsiniz rahatlıkla. Bu fark bir tam kare sayıya eşitse kaç farklı X, Y, Z sayısı yazılabilir? X, Y, Z eksi Z, Y, X'i çözümlediğimizde Y her iki tarafta da onlar basamağında olduğu için sadeleşir zaten. yüz x bir x çıktı doksan dokuz x, doksan dokuz x eksi bir z'den yüz c çıktı doksan dokuz z diyorum. Yani doksan dokuz parantezinde x eksi z'dir diyorum. Şimdi doksan dokuz sayısı dokuz çarpı on bir'dir. Bu ifade madem tam kare bir sayıya eşit, yani bir ifadenin karesine eşit, dokuz zaten tam kare bir sayı.
Yani bunu kurtaracak bir şey yok. Peki on bir tam kare değil. Bu ifadeyi tam kare yapmak için x eksi z'ye de on bir demem lazım. Ama iki tane rakamın farkı on bir olabilir mi? Mümkün mü? Değil. O zaman e hocam biz nasıl bunu sıfır, e, nasıl bunu tam kare yapacağız derseniz bir tane durum kalıyor arkadaşlar geriye, bu ifadeyi sıfır yapmak. Sıfır da bir tam karedir. Bu yüzden komple bunlardan kurtulalım. Madem on birden kurtulamıyoruz, bu ifadeyi diyorum sıfır yapalım. X eksi z sıfırsa x'in z'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman kaç tane e, x'in z'ye eşit olduğu durum var? Bakın bunlar rakam. Ve sıfır verebiliyor muyum hocam x'e z'ye derseniz veremem. Çünkü z'ye sıfır verirsem bu üç basamaklı bir sayı olmaz. Başta sıfır varsa iki basamaklı sayıya düşer. Bu yüzden bir, bir, iki, iki, üç, üç diye gider. dokuz, dokuza kadar dokuz tane sayı yazılır. Ama dokuzu işaretleyip geçmiyorsunuz. Çünkü bu x ve z. Ne istiyor? X, Y, Z sayısı. Y değeri de var ortada. Şimdi Y değerine de sayılar veriyorum. Ben X'e ve Z'ye bir, bir verdiğimde bakın ortaya da Y gelecek. Y'ye neler gelebilir? sıfır da gelebilir. Çünkü Y ortada zaten. sıfır verebilirsin. sıfır da verirsin, bir de verirsin, iki de verirsin. Kaça kadar? dokuza kadar. Yani Y'ye ben on tane değer, on tane rakam verebiliyorum. Bu yüzden bir, bir verdiğimde toplamda on tane sayı yazarım. iki, iki verdiğimde aynı şekilde on tane sayı yazarım. dokuz, dokuza kadar yine onar tane sayı yazmış oluyoruz. Burada birden dokuza kadar dokuz tane rakam var. Onar tane her birinden geldi. O zaman dokuz çarpı ondan toplamda doksan tane X, Y, Z sayısı yazılabiliyormuş arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz şu. A B ve B A iki basamaklı sayılarmış. A B eksi B A eşittir A kare eksi B kare ise kaç farklı A B sayısı vardır? Bu da dikkat gerektiren bir soru. İki basamaklı sayılar olduğu için on A'dan bir A çıktı, dokuz A, on bir B'den on B çıktı, eksi dokuz B. A kare eksi B kare de iki kare farkıdır. Yani A eksi B çarpı A artı B şeklinde ayrılabilir. Bu da dokuz parantezine alınırsa A eksi B'dir. A eksi B çarpı A artı B diye yazılır. Şimdi arkadaşlar burada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Direkt A eksi B'leri sadeleştiren arkadaşlar sonucu eksik bulacaklar. Ki sizin hata yapılacağı, yapacağınız yer bilindiği için zaten şıklara o değerde yerleştirilecek. Ama A eksi B'leri sadeleştirmeden Önce A eksi B'nin sıfır olma durumu da olduğundan dolayı buradan gelecek olan e, kökü de yazarsanız, yani A eksi B sıfır olabilir hocam, buna sıfır dersek sıfır eşittir sıfır olur derseniz A eşittir B bulursunuz değil mi? A eksi B sıfıra eşitse A eşittir B durumu var. Bu birincisi. İkincisi dokuz eşittir A artı B olur değil mi? Artık bunun e, köklerini yazdığınız için bir kenara bunları gönül rahatlığıyla sadeleştirebiliyorsunuz. A artı B eşittir dokuz kalıyor. Bunu da yazıyoruz. İki tane durum inceleyecekmişiz. Peki A eşittir B olacak şekilde kaç tane iki basamaklı sayı yazarım? bir, bir, iki, iki. Nereye kadar? dokuz, dokuza kadar. Bir kere buradan dokuz tane sayı gelir. İşte e, A artı B de dokuzsa B'ye sıfır veremeyeceğimden dolayı birden başlatıp bire sekiz, ikiye yedi şeklinde e, en son e, sekize bir vererek seksen bir, yetmiş iki, altmış üç şeklinde sayılar yazıyoruz. Kaç tane yazdık burada da? sekiz tane değil mi? birden sekize kadar B'ye değer vermişim. sekiz tane sayı yazdım. dokuz tane de buradan vardı. Toplamda kaç tane sayı yazmış oldum bakın. on yedi tane sayı yazmış oldum. Eğer işte bu A eksi B'leri direkt sadeleştirirseniz bunu görmezsiniz. Hani bunu bulamazsınız. sekizi işaretlersiniz. Yanlış olur arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz A B C, B C A ve C A B üç basamaklı sayılarmış. iki A eksi B eksi C dokuza eşit, iki B artı iki C eksi A da altıya eşit. A B C artı B C A artı C A B sonucu nedir diyor. Peki bunlar üç basamak sayılar olduğu için rahatlıkla e, çözümleyebiliriz. Kaç tane A var bir yazalım, sayalım hadi. yüz A, on A, bir A. Yani yüz on bir A var. B'ye bakalım. yüz on bir B var. C de aynı şekilde yüz on bir C var. Yani benden istenen yüz on bir çarpı A artı B artı C'dir diyoruz. Peki bu ifadeyi, yani A artı B artı C'yi nasıl elde edebilirim yukarıdan? Direkt taraf tarafa topladığımda oluyor mu diye bir bakarım önce. Bakıyorum iki A ile A, A yapıyor topladığımda değil mi? Topluyorum. A yaptı. iki B ile eksi B, B yaptı. iki C ile eksi C de C yaptı. Topladığımızda ne yapıyormuş? on beş yapıyormuş. A artı B artı C yerine on beş yazarsam benden istenen şey yüz on bir çarpı on beştir arkadaşlar. Hadi yüz on bir ile on beşi yüz on bir ile çarpmanın kısa yolundan çarpalım. Onu da göstermiş olayım size. beşi yazıyorum. beş ile birin toplamı altıyı yazıyorum. beş ile birin toplamı olan altıyı tekrar yazıyorum. Ve yine bir yazıyorum. bin altı yüz altmış beşmiş sonucumuz.
Evet, diğer sorumuz iki basamaklı bir A B doğal sayısı bir C sayısından on bir fazla. Hemen denklemi kuralım. A B doğal sayısı C'den on bir fazla. İki basamaklı B A doğal sayısı da C sayısından elli iki eksiktir diyor. İki denklemi de kurduk. C'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada C'yi yok etmek için arkadaşlar aşağıdaki denklemi eksiyle çarpsak, C'ler gitse ne olur? A B eksi B A olur değil mi eksiyle çarptığımda? A B eksi B A eşittir on bir artı elli iki. Yani nedir? altmış üçtür. Buradan on A bir A çıktı, dokuz A. bir B'den on B çıktı. Eksi dokuz B eşittir altmış üç. Yani dokuz parantezinde A eksi B eşittir altmış üç. A eksi B eşittir altmış üçü dokuza böldük. yedi oldu. İki tane rakamın farkı yedi olacak. Bunlar iki basamaklı olduğundan sıfır zaten veremiyorum. B'ye bir verirsem A sekiz, iki verirsem A dokuz, üç veremem çünkü üç verirsem A on olur, rakam değil. Demek ki A ve B'ye ikişer tane sayı verebiliyormuşuz. Eğer A B seksen bir olursa, bakın A B sayısı seksen bir olursa, buraya gel C'yi bulacağız artık değil mi? A B seksen bir ise seksen bir eşittir C artı on birden C'nin seksen, pardon yetmiş olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde doksan iki verirsek A B yerine ne olur? doksan iki eşittir C artı on birden doksan ikiden on biri çıkarıyorum. seksen bir buluyorum C sayısını. C'nin alacağı değerler toplamı o zaman yüz elli birmiş arkadaşlar.